Şu gayet iyi bilinmeli ki istihdam için gelen, yatırım için gelen, üretmek için gelen, yüksek teknoloji getiren yabancı sermaye her türlü uluslararası standartta güvence bulacaktır Türkiye'de. Oysa şu an Türkiye'ye gelen yabancı sermaye yeni istihdam, yeni yatırımlar, yeni fabrikalar, yeni tesisler için gelmiyor. Mevcut tesisleri, mevcut fabrikaları yarı fiyatına 5 sene, 10 sene vadeyle ucuza almak üzere geliyor. Bu olayların, bakın bu olayların benzeri tarihimizde var. Bu olayların benzerleri tarihimizde var. O zamanki ismi kapitülasyondu. Kapitülasyonu nasıl tanımlıyor biliyor musunuz sözlük? Bir ülkede yurttaşların zararına olarak yabancılara verilen ayrıcalıklar diyor. Bakın Osmanlı'nın çöküşünde imzalanan Sevr Antlaşması sonrasında İstanbul'u işgal eden İngiliz orduları ilk olarak iki şey yapmışlar. Birincisi Osmanlı ordusunun silahlarını almak. İkincisi haberleşmeye el koymak. Yani o dönemin posta, telefon, telgraf şebekesine el koymak. Şimdi sizlere günümüz Türkiye'sinden bir örnek vermek istiyorum. Bakın Türkcell Türklerindi, maalesef artık yabancıların. Aysel vardı, kapatıldı. Arya ile birleştirildi, Avea oldu, o da yabancıların. Türk Telekom vardı, yabancılara satıldı, hem de tam 5 sene vadeyle. 5 sene vadeyle. Telsim vardı, o da şimdilik İngilizlere ihale edildi. 70 milyon Türk vatandaşı 21. yüzyılda haberleşmesini aynı Sevr'de olduğu gibi yabancılara devretti. Bu 21. yüzyıl Türkiye'si için bir yüz karası, bir utanç vesikasıdır. Bir de ekonomide başarılıyız diyorlar. Enflasyonu düşürdük diyorlar. Enflasyonu düşürdüysen mazota neden zam üstüne zam yapıyorsun? Çiftçiyi, kamyoncuyu, otobüsçüyü, taksiciyi niye inim inim inletiyorsun? Rakamlar cennetine, hayal alemine hoş geldiniz. Kazandığından fazla harcarsa iki yakası bir araya gelmez. Bir ülke toplam elde ettiği dövizden fazlasını tüketirse iki yakası bir araya gelmez. Türkiye tarihi müttefiki Amerika ile ilişkilerinde sorunlar yaşamakta. Türkiye bu ilişkide hak ettiği saygınlığı görememekte. Oysa Türkiye Batı dünyasının güvenliği açısından çok önemli katkılarda bulunmuş ve bulunmakta olan bir ülkedir. Bu kadar önemli katkılarda bulunurken Türkiye Amerika'dan daha fazla saygı görmeyi hak etmektedir.